Dikkat edin yani hani sizin hakkınızda falan olmayabilir ama yani tanıdığınız meslektaşlarımız olur, büro arkadaşınız olur vesaire falan. Hakkında soruşturma izni verdiğimiz zaman olayın açıklığa kavuşması bakımından falan ibaresini kullanıyoruz. O da neden? Beyanda bulunmamış, ihsar inceleme aşamasında, soruşturma aşamasında tebligat almasına rağmen bugün inanın bakın kaç tane önümden geçen dosyada usulüne uygun olarak yapılan tebligata rağmen avukat savunmada bulunmamış. Bu şekilde falan yazdığı zaman ben mutlaka tebligata falan bakıyorum yani. Gerçekten yapılmış mı yapılmamış mı? Bakıyorum bizzat kendine yapılmış. Fakat gidip de bir savunma falan vermiyor. Savunma vermediği zaman da biz ister istemez kovuşturma izni falan veriyoruz. Fezlekelerle mesela fezlekeler Cumhuriyet Savcılıklarının yazmış olduğu fezlekelerin büyük bir çoğunluğunda soruşturma ve kovuşturma izni istenmekte. Ama konuşmamın başında falan söylediğim gibi bazı özel kanunlara falan çok da biraz yabancısı oldukları için Cumhuriyet Savcıları falan. Mesela biz 174. maddede, 166. maddedeki hapis hakkının hangi durumlarda falan kullanır, masraflı verilmediği takdirde işi takip etme zorunluluğunun olmadığı, 39. maddedeki evrak veyahut da buna benzer şeyleri falan hapis hakkı kapsamında elinde tutabileceği gibi özel düzenlemeler falan var. Biz bunları bildiğimiz için çoğuna falan yani izin vermiyoruz. Fezlekelerin %80'i falan izin ister. Bizde ise tam tersine falan yani bir uygulama vardır. Yani Deniz Bey'in ben serzenişini falan anlıyorum. Sürekli meslektaşlarım falan davalarına girdiği için, soruşturmalarına müdafi olarak katıldığı için onun bakış açısıyla falan yani fazla veriliyor gibi gözüküyor olabilir ama objektif, tarafsız ve şey yani olan somut olay, somut durum böyle değil. Benim anlattığım gibi yani. 2 dakikada iki cümle daha izin verirseniz bunu bir meslek taassubu haline falan yani getirdiğini ben üzülerek görüyorum. Türkiye Barolar Birliği'nin ve Ankara Barosu'nun da kıymetli idarecilerinin. Yani avukatları falan biz koruyalım, bakanlığın şeyinden falan kurtaralım derken kendi meslek standartlarınızı falan aşağı doğru çektiğinizi, kendi mesleğinize falan yani zarar verdiğinizi falan ben uyarıda falan bulunmak istiyorum. Yani hani örnek vermemin icap ettiğini falan bilmiş olsaydım önceden bazı mucip örneklerini falan yani getirirdim ama
Onlar bizim meslek prensiplerimiz. Baronun disiplin kurulları var. Biz onlara zaten stajda da çok dikkat ediyoruz. Bütün avukatlar da o tür mesleki faaliyetlerinde gerekli hassasiyeti gösteriyorlar. Teşekkür ediyoruz size ama biz zaten bu konuda çok hassasız. Birbirimizi de çok uyaran, üstatlık ilişkisinin yaşandığı bir mesleğiz. Onun için baronun bütün kurullarında da bu konuda gerekli hassasiyet gösteriliyor. İkinci kısma geçelim.
yani bu biraz
Evet, bu konuda cevap hakkını ben Erinç Bey'e verecektim ama yine Deniz Bey aldılar.
şunu söyleyeyim ben yani <clears throat> Sizin ifadenizde falan yani böyle bir aslık üstlük tabirini mi kullandınız tam olarak şey yapamadım, anlamadım ama.
Yok yok, üstatlık ilişkisi. Yani bizde tabii hepimizin stajyerleri var, stajyerler yetiştiriyoruz. Bu arada mesleki olarak işte geçmişte yaptığımız hataları bizden sonraki genç meslektaşlarımızın yapmaması için bilgi birikimimizi onlarla paylaşıyoruz.
Hı.
Özellikle bu belirttiğiniz avukatların mutlaka müvekkille görüşmelerinde ilk görüşme tutanağı düzenlemesini çok önemsiyoruz. Ve herhalde stajda yeni başlayan mesleklere de, meslektaşlarımıza da ilk uyarımız bu. Biz yıllarca hakikaten akrabalık, dostluk, arkadaşlık ilişkileriyle ibraname almama, temyiz etmeme, feragat gibi konularda hep sözlü beyanları yeterli gördük. Ama maalesef günümüzde şikayetin bir koz olarak kullanıldığı, avukatları şikayet ederek avukatlardan maddi menfaat temin etme yönüne giden birçok insanın olduğunu maalesef üzülerek görüyoruz. Bunun için özellikle bütün meslektaş olarak bundan sonra görüşmeleri mutlaka görüşme tutanağı altına alıp nasıl dava açılması gerektiğini çok hassasiyet gösteriyoruz. Örneğin biz yıllar önce bunu EGO'da yaşadık. EGO avukat arkadaşlarımıza yüzer tane dava açması için masraf verdi, talimat verdi. Daha sonra ya siz niye 100 dosyadan vekalet ücreti alıyorsunuz, tek dava açmadınız diye bizim avukat meslektaşlarımızı şikayet etti. Hatta bu meslektaşlarımızın birleştirme talebi olduğu halde mahkemeler binlerce davalı olacağı için bu davaların bu şekilde usul ekonomisi açısından yürümeyeceğini belirtmesine rağmen avukatları hakkında mahkemeler mahkumiyet kararı verdi. Yargıtay'a gitti. Biz yıllarca bunlarla çok uğraştık. Bundan sonra bütün bu dönemde bütün görüşmelerimizi ve talimatları yazılı hale getirmeye özen gösterdik. Ama maalesef işte insan hayatının her alanında istediği kadar profesyonel olamıyor. Bu görüşmelerin hepsini kayıt altına alamıyor. Burada da asıl olan suçun kasıtla işleneceğidir. Biz meslektaşlarımızın kasıtla hareket edeceğine asla inanmıyoruz. Bunun için de zaten bu suçların birçoğunda manevi unsur oluşmuyor.
Ben size bir örnek vereyim o zaman. Dün
Ben
Örneklere girmeye gerek yok yani.
önümden geçen bir dosyayla ben tamamlayayım o zaman.
çok özür dilerim, çok özür dilerim. Şu anda biraz şey bozuldu, intizam bozuldu. Cevap hakkı deyince karşılıklı cevap hakkına dönüştü.
Ben müsaadeniz olursa bir örnek vereyim, ben kapatayım ben.
Başkanım son cümle olarak tamamlarsanız sonra Erinç Bey'e vereceğim.
Tam son cümleyle falan vereyim.
Devam edeceğiz çünkü daha devam çok konuşacağımız konu var.
Çok özür dileyerek şunu söyleyeyim ben. Avukat toplam bir şirketin avukatı 300 bin ve 500 bin Türk lirası tutarında iki tane bono alıyor. Vekalet ücretini istinaden şirket hakkında iflasın ertelenmesi davası açıyor. Şirket üzerinde Antalya Fethiye'deydi zannediyorum. Antalya değil Fethiye'de veya da Bodrum'da her biri 4 milyon Türk lirası kıymetinde 6 tane taşınmaz var. Kredi çekmiş olduğu bankaya, Garanti Bankası'na borcu toplam 2700 Türk lirası. Garanti Bankası hakkında takip başlatmış. Borçlu şirketin vekili, avukat arkadaşımız.
Sonra bir şirket kuruyor kendisine ya da bir şirkete falan yani ortak oluyor ve Garanti Bankası'nın alacaklarını kendi şirketi üzerine temlik ettiriyor. Bir hafta sonra da vekillikten istifa ediyor ve Garanti Bankası yani müvekkil alacaklıyı devre dışı bırakıp vekilliğini üstlenmiş olduğu, ortaklığın yaptığı şirket adına kendi önceden müvekkili olan şirketin toplamda mesela yani sahip olmuş olduğu 20-25 milyon Türk lirası tutarındaki gayrimenkulleri falan şey yapıyor yani. Uhdesine falan yani geçiyor. Bunun peşine düşüyor. Bizim soruşturma izni verdiğimiz, kovuşturma izni verdiğimiz bu şekilde açık, bariz görev kötüye kullanma, hatta daha da ilerisine falan varan eylemlerdir yani. Yok sizin bahsetmiş olduğunuz şekilde adliyeden falan girerken işte tartışma yaşanmış tarzındaki eylemler falan değil. Biz onları görmüyoruz bile yani. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Tabii konu avukatın cezai sorumlu olunca biz bir tarafta tabii başka türlü görüyoruz. Adalet Bakanlığı da aslında Sayın Başkanım da şunu söylüyor. Biz de aslında aynı taraftayız. Elimizden geldiğince olayları subjektif değil objektif bakıyoruz. Ama tabii ki arada bir kaçaklar oluyordur herhalde diye düşünüyorum. Somut herhalde tartıştığımız konulardan birisi de bu. Fakat Ankara Barosu özellikle, gerçi Erinç Bey'e bu konuda cevap hakkını vereceğim ama biz idari disiplin açısından gerçek anlamda bu işi çok ciddiye alan, meslektaşlar arasındaki zaman zaman yaşanan bütün problemleri, meslektaşımızın yaptığı problemlere karşı son derece hassas ve titizlikle inceleyen bir kurumuz. Biz gerekli incelemeleri yaptıktan sonra birçok olayda da idari disiplin cezalarını da veriyoruz. Yani sadece meslektaşı korumak gibi bir kaygımız yok. Bizim esas hedefimiz mesleğimizi korumak. Mesleğimizi korurken tabii ki meslektaşımızı koruyacağız. İşini doğru yapan, düzgün yapan her meslektaşımızı korumak mecburiyetindeyiz. Yanlış yapan meslektaşlarımızı öncelikle biz zaten gereken cezalandırmayı yaptığımızı düşünüyorum. Erinç Bey'e sözü veriyorum. Teşekkür ederim.
Ben Sayın Başkan'a katılmadığım iki nokta var ama çok kısa olarak geçeceğim çünkü konunun asıl özünden uzaklaşıyoruz biraz. Az evvel biz soruşturma ve kovuşturma izni verilmesinde bakanlığın avukatlarla ilgili olarak çok fazla sayıda soruşturma ve kovuşturma izni verildiği eleştirimize Sayın Başkan bunun bir idari faaliyet olduğunu ve itiraz yollarının açık olduğunu belirtmişti. Ankara Barosu Yönetim Kurulu olarak bizim de şikayetlerle ilgili olarak aldığımız kararlar idari kararlardır. Bizim kararlarımız da itiraz yoluna ve yargı denetimine açıktır. Disiplin Kurulu'nun kararları da idare ve yargı denetimine açıktır. Onun dışında Sayın Başkan'la uzlaşamadığımız nokta <clears throat> bizim kovuşturma izni verildikten sonra, özür dilerim. <clears throat> Kovuşturma izni verildikten sonra açılan davalarda ceza alınması, yani mahkumiyet kararı verilmesi ve beraat kararı verilmesi istatistiği bizim açımızdan önemlidir. Yoksa soruşturma izni verilen verilmeyenden ziyade az evvel bahsedilen o 1600 tane kovuşturma izni verilenden kaç tanesinde cezalandırılma kararı verilmiştir, kaç tanesinde beraat kararı verilmiştir? Biz aslında bakanlıkla bunun görüşmelerini yapıyoruz öncelikle. Çünkü biz çok ciddi sayıda beraat kararı verildiğini gördük. Şimdi konunun ikinci kısmına geçecek olursak, zaten az önceki tartışmada biraz Sayın Hasan Bey konuya girdi. Bence de en önemli konu 765 sayılı yasadan sonra 5237 sayılı yasanın getirdiği düzenlemeler sebebiyle avukatın Türk Ceza Kanunu anlamında kamu görevlisi sayılmasının etkileri nelerdir? Bizim için ne gibi sonuçlar doğurmaktadır? Bu konuyu biraz tartışmak gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi 765 sayılı Türk Ceza Kanunu'nda ikili bir ayrım vardı. Kamu hizmeti görenler ve kamu görevi görenler şeklinde bir ayrım vardı. Avukatlar kamu hizmeti görenler kısmında sayıldıkları için kamu görevlisi kabul edilmiyorlardı. Ve bu tür suçlarda da 5237 sayılı yasadaki kamu görevlisi tanımına girmedikleri için yargılandıkları hükümler farklıydı. Fakat 5237 sayılı TCK'da bu kavram karmaşasını gidermek adına kamu görevlisi tanımı getirildi. Ve az evvel Sayın Yargıtay üyemizin de belirttiği gibi eğer ki biz bu kanuna sadece lafzına bakacaksak bu kanun uyarınca avukatlar kamu görevlisidir. Türk Ceza Kanunu anlamında söylüyorum. Sadece lafzıyla yorum yapacaksak Türk Ceza Kanunu'nun 5237 sayılı yasa kapsamında <clears throat> avukatlar kamu görevlisi olarak kabul edilir. Ancak tabii biz şunu biliyoruz, fakültede bize öğretilen de budur. Hakimler hukuk yaratmak için vardır. Burada kanunun biraz da herhalde ruhuna da bakmak icap eder diye düşünüyorum. Türk Ceza Kanunu anlamında kamu görevlisi sayılmak bir kere avukatlara olumlu hiçbir şey getirmemektedir. Zira avukatlar zaten kendilerine karşı işlenen suçlarda hakim ve savcılara karşı işlenen suçlar gibi hüküm görüldüğü için o anlamda zaten bir koruma altındaydık. Haliyle yapılan bu yorum bizim için sadece aleyhe bir yorum olmuştur. Lehe hiçbir tarafı bulunmamaktadır. <clears throat> Neden kamu görevlisi sayılmamamız gerekir Türk Ceza Kanunu anlamında? Bir kere avukatlar devlet hiyerarşisi içerisinde yürütmeye bağlı olarak çalışmazlar, bağımsız olarak görevlerini yaparlar ve ücretlerini de kamudan almazlar. Burada tabii benim az evvelki konuşmalardan notunu aldığım bir husus var Sayın Deniz Bey'in de açıklamaları doğrultusunda.
<clears throat> Eğer ki tamamen Türk Ceza Kanunu anlamında kamu görevlilerine özgü tüm suçların faili olacaksak avukatlar olarak, bizim yine Türk Ceza Kanunu'nun 279. maddesinde hüküm bulan kamu görevlisinin suçu bildirmeme suçundan da sorumlu olmamız lazım. Haliyle bu durumda müvekkile ilişkin öğrendiğimiz bilgileri yetkili makamlara ihbar etmemekte avukat açısından bir suç olarak değerlendirilmesi gerekir. Evet, yani bizim söylemek istediğimiz bu. Yani burada açıkçası bu hükümleri biraz da ruhuna bakarak avukatlığın, avukatlık mesleğinin nasıl işlediğine, nasıl avukatlık mesleğine nelere dikkat ettiğimize, ne gibi işler yaptığımıza bakarak bu yorumları yapmak gerekir diye düşünüyorum. Haliyle biz özellikle ceza davalarına baktığımız zaman 279. madde kapsamında bir suç mu işlemiş olacağız bundan sonra? 5. Ceza Dairesi'nin bu konudaki yorumu bundan sonra ne olacaktır? Aldığımız bir davada yetkili makamlara ihbar etmek durumunda mı kalacağız ki bu avukatlığın ruhuyla zaten bağdaşmayan bir durumdur. Haliyle bizim hakimlerden beklediğimiz hukuk yaratmalarıdır. Böyle bir beklentimiz var. Yoksa kanun maddesini alır okursak, evet avukat kamu görevlisidir Türk Ceza Kanunu anlamında. Bu çıkıyordur. Bunu burada zaten az evvel anlattığınız 5. madde Avukatlık Kanunu 62. maddesini zaten yok hükmünde kılıyor. Haliyle bu mesleği artık yapılamaz bir noktaya getirir. Bu anlamda biz 5. dairenin yorumunu tekrar gözden geçireceğini ümit ediyoruz. Teşekkür ediyorum bu aşamada.
Buyurun Hasan Bey.
Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bu 5. Ceza Dairesi'nin kamu görevlisi sayarken neden buna dayandıklarını ben arz etmeye çalışmıştım. Bu avukatlık kanununda kaynaklanan hüküm, bu kamusal faaliyetin tanımından kaynaklanan bir zarurete bağlıdır. Yorum değişebilir mi dedi. Ben buradan girmek istiyorum. Yorumun bu mevzuat karşısında bana göre çok zor gözüküyor. Bir yasal değişiklik olmadığı sürece
Hasan Bey, ben bir şey sorabilir miyim? 2009 yılında 5. madde yürürlüğe girdi dediniz. Bu en son emniyet suistimalle mi, zimmet mi tartışmalarında verdiğiniz içtihat herhalde yeni tarihli. 2009'dan evet 2009'dan 2013'e kadar kalan ara içerisinde Yargıtay bunu zimmet olarak nitelemediyse ki 5.
2013-2014. Şimdi avukat bey orada
madde 2009'da yürürlüğe girdi. Demek ki bu yorum şimdi de uygulanabilir. Aradaki kalan
onun sebebi şu avukat bey, 1-1-2009'dan sonra işlenen suçun Yargıtay önüne gelmesi ancak 2013-2014'ü buluyor. Yani 2013 ile 2009 arasında suç işlenip bize gelmiş de biz saymamış değiliz o. Takdir edersiniz ki 1-1-2009'dan sonra işlenen Türk yargı sistemindeki gecikmeleri biliyorsun. Anca geliyor bize. Sebebi odur.
Şimdi kamu görevlisi sayılmanın Erinç Bey'in de buyurdukları gibi gerçekten ciddi tehlikeleri var avukatlar bakımından. Niye? Şimdi bize gelen olaylara da örneklerle açıklarsak mesela avukat müvekkil adına yürüttüğü icra takip dosyasından tahsil ettiği parayı ilgilisine vermedi. Müşteki adına açtığı davanın harcını yatırmak için aldığı parayı vermedi, yedi. Müşteki vekili sıfatıyla gayrimenkul satış icra memurluğunda aldığı parayı müvekkiline vermedi, yedi. Müşteki adına, yani kamulaştırma davasında kurumdan dava sonucu kazandığı parayı kurumdan çekti, müvekkiline vermedi, yedi. Bunların tamamını daire zimmet sayıyor artık. Zimmet sayılmayanlar 1-1-2009'dan önce eylemler, bir de avukatlık yargısal göreviyle dedik ya, yani kamu görevi yargısal görevle ilgili. Yargısal görevle göreve girmeyen paralar varsa, yenmişse, örneğin yine Yargıtay kararındaki bir örnek. Müştekinin annesi Ayşe Yıldırım'ın emeklilik işlemlerinin yapılması amacıyla kendisine vekaletname ile prim borcunu ödemek için aldığı para. Şimdi bu avukatlığa mahsus bir iş değil dedi Yargıtay daire. Herkesin yapabileceği bir iş. Yargısal da değildir. Bu nedenle bu zimmet değil, güveni kötüye kullanma olur dendi. Şimdi güveni kötüye kullanma suçunun alt sınırı 1 yıl, zimmetin suçunun alt sınırı 5 yıl. Artı bir de şu tehlike var. Şimdi bakın, yaptığınız icra takibinde, ki bu çok yapılıyor, borçludan haricen parayı tahsil ettiniz. Aldınız, müvekkilinize intikal ettirmediniz, yediniz. Sizin bu tahsilatınız icra dosyasında anlaşılamıyor. İcra dosyasında bildirmediğiniz için bir aldatıcı hareket kabul ediyor. Bir de nitelikli zimmette 2 yıl 6 ay da orada ekleniyor, 7 yıl 6 ay. Yani son derece ağır bir suç bunlar. O nedenle avukat arkadaşların artık bu parasal işlerde çok dikkat etmesi gerekiyor. Bir de sanırım zimmetten tedirgin olmaya başlandı ama sadece sorun zimmet değil. Avukat artık rüşvet suçunun da sanığı, irtikap suçunun da sanığı. Niye mesela? İrtikap suçu. İrtikap suçu Ceza Kanunu 250'de düzenlenmiş. 3 çeşit irtikap var. Cebri irtikap, ikna suretiyle irtikap ve hatadan yararlanmak suretiyle irtikap. Özellikle ikinci fıkradaki ikna suretiyle irtikap, daha önce görev kötüye kullanma olarak kabul edilen birçok eylem artık ikna suretiyle irtikaba girecek. Niye? Bak ben Yargıtay kararlarında örneklerle söylüyorum bunu. Benim iddiam değil bunlar. Tedbir kararı için gerektiğinden bahisle müşteki müvekkilinden para alıyor. Kandırarak ikna sureti irtikap dedi Yargıtay bunu. Alt sınırı 3 yıl.
Müvekkil ile sözleşme yaptı. 1000 lira ücret, yargılama gideri harç şu kadar bu kadar dedi. Harç aslında 500, yani yargılama masrafı 300 lira olduğu halde bunun 900 lira olduğuna ilişkin bir hesap yaptı, kandırdı, aldı. İkna suretiyle irtikap artık bu. Ve çok ağır suçlar. Rüşvet, artık rüşvetin de sanığı olabiliyor sanık. Siz ihtiyati haciz kararı aldınız. Müvekkiliniz adına takip yapacaksınız. Karşı tarafa bildirip sonuçsuz bırakmak için para aldınız. Rüşvet artık bunlar. Ve yargı görevini yapan kabul edildiği için rüşvet maddesine göre yargı görevini yapan ağırlaştırıcı sebep bu. Yine orada da çok ağır bir düzenleme var. Yine tabii bu görevi kötüye kullanma zaten çok yaygın, evvelde de vardı. Sadece bunlar değil. Bakın birçok kamu görevlisi olmanın unsur veya ağırlaştırıcı sebep olduğu birçok suç var. Bunlardan birkaç tanesi örnek olarak söyleyeyim, ayrıntıya girmeyelim. Verileri hukuka aykırı olarak verme veya ele geçirme. Bu suçta da kamu görevlisi olmak 137. maddenin ikinci fıkrasında ağırlaştırıcı sebep kabul edilmiş. Yine göreve ilişkin sırrın açıklanması suçu. Kamu görevlisi ağırlaştırıcı sebep kabul edilmiş. Nüfus ticareti. Bu 2012 değişikliğinden sonra herkes bu suçun sanığı olabiliyor ama kamu görevlisi olmak ağırlaştırıcı sebep, doğrudan avukatları da bunu yaptığı zaman ağırlaştırıcı sebep. Kamu görevlisinin ticareti suçu. Eskiden avukatları hiç ilgilendirmeyen bir suçtu. Şu anda mesela avukat ve baro yönetim kurulu üyesi. Bir kitap yazdı, satmaya çalışıyor. Gelen stajyerlere okutmaya çalışıyor, vermeye çalışıyor. Yani nüfuzunu kullanarak onlar da ticaret yapıyor. Artık bu maddede yargılanacak yani. Yine kamu görevlisinin suçu bildirmemesi suçu. Birçok suç öğreniliyor ve kamu görevlisinin bildirme zorunluluğunuz var. Suç delillerini yok etme ve gizleme.